Ya da sen yanındaysan annene söyle. on dört Temmuz iki bin yirmi bir altıncı sınıflarla ilk dersimizi yapıyoruz. Evet, şimdi doğal sayılarla işlemlerimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi biz işlem yaparken problemler yapıyoruz. Problem çözümlerinde şöyle bir şey vardır. Tek tek bunları toplayacağız. Ayşe Hanım elli T L ile pazara alışverişe çıkmış. Ayşe Hanım pazardan on T L'lik salatalık, on T L'yi yazdık. Geriye kırk lirası kaldı. on tanesi beş lira olan kivilerden sekiz tane almış. Eğer on tane alsaydı biz buraya beş lira yazardık. Ama on taneden fazla aldığı için demek ki daha fazla para verecek. Evet arkadaşlar, şimdi artık şakayı da bir yana bırakalım ve devam edelim. Şöyle silelim. Evet. Şimdi gençler, on tanesi beş liraysa tanesi kaç lira yapıyor? Evet.
iki T L.
iki T L olsaydı, bak iki T L olsaydı on tanesi kaç yapardı? iki çarpı on. iki çarpı on yazıyorum. İyi bak.
yirmi T L mi?
Evet. O zaman yirmi lira yapardı değil mi?
Evet.
on tanesi yirmi lira yapardı. Demek ki ne kadarmış? elli kuruşmuş tanesi değil mi?
Evet.
Yani o da sana az önce kayıttan önce bir tuzaktı. Ona da yakalandın. <laughs> Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi eğer on tanesi, bakın orantıyı biliyorsunuz. Bu yıl tekrar da göreceksiniz. Ama ben şöyle göstereyim size ön bilgi olarak. on tanesi beş lira ise kaç tanesi, tamam mı? on tanesi kaç tane, sekiz tanesi kaç liradır diyebilirsiniz bakın. Bu aslında bir oran, orandır. Oranı biliyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? beşte kısaca bir yüzden geçmiştik. altıda tekrar göreceksiniz. sekiz tanesi kaç liradır? Bakın buradaki oranda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. on x eşittir beş çarpı sekiz. Değil mi? Her iki tarafı ona bölüyorsunuz gençler. Bunlar gitti. X eşittir. Kaç olur arkadaşlar? kırk bölü dört değil mi? Ya da şöyle de, bir dakika.
Evet.
Gençler şunu kapatmam lazım. Evet. Bir dakika. Evet. Evet, ekranı temizledim. Ata, ekranı açtım kapattım. Şimdi konuş bakalım, sesin gelecek mi? Ata.
Ata düştü herhalde.
Evet öğretmenim, git, git düşmüş.
Yine olmadı. Denedim ama Atay'ı kurtaramadık arkadaşlar. Herhalde bir daha gelir. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar.
Hocam bu kadar çok şey alıyor. Yani yanına elli lira alıyor. Bir de bu kadar çok şey alıyor. altı lirası da artıyor.
Aynen ama ne yapalım? Çözeceğiz bu şekilde arkadaşlar. elli lira sanki çok bir şeymiş gibi değil mi? Devam edelim arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi on lira salatalığa verdi. on tanesi beş lira olduğuna göre arkadaşlar bakın şöyle mantıken düşünün. Her biri iki, dört, altı, sekiz, on. Gördünüz mü arkadaşlar? iki liradan dediğiniz zaman tutmuyor.
Evet.
bir liradan deseniz on tanesi ne olur arkadaşlar? on lira olması lazım. Evet, Ata geldi. Ata. Ata şimdi konuş bakalım. Hayır, e, Esila yazıyor. Ata bizi duymuyor galiba. Evet arkadaşlar, şimdi on tanesi beş lira. Eğer beş tanesi beş lira olsa tanesi bir lira olurdu. on tanesi beş lira olduğuna göre beş bölü on dediğinizde sadeleştirin. Bu bir bölü iki olur arkadaşlar. Bu da eşittir nedir? sıfır virgül beştir. Evet, hepiniz burada olduğuna göre ben kayıt etmi-, kayıt almıyorum arkadaşlar. Ata bizi duyuyorsun. Evet ama konuşman gelmiyor Ata. Ee, mikrofonun inip çıkıyor görüyorum ama sesin bize gelmiyor. Evet, sen chatten yaz olur mu Ata şimdilik?
Hocam kaydı almayacak mısınız?
Alayım mı, istiyor musunuz? Tamam.
Yok.
Herkes,
Öğretmenim bence gerek yok.
ben herkes buradayken kayda almayı düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar.
Hocam bence de gerek yok.
Tamam, bir dahaki derste az olmazsa alırız arkadaşlar. Çünkü her e, şey, evet arkadaşınız düştü geldi, tamam. Şimdi arkadaşlar demek ki tanesi kaç liraymış? Kivilerin sıfır virgül beş liraymış. Yani tanesi elli kuruşmuş değil mi arkadaşlar?
Evet.
sıfır virgül beş lira. sıfır virgül beşi ne yapmanız gerekiyor? sekiz tane alacağı için sekiz ile çarpacaksınız. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Biz bunu ondalık sayı olarak yazarsak yine beş bölü on diye yazıyorum. Kolay bölmeniz için arkadaşlar bunu kesir olarak yazmanız size avantajdır. Bunu da sekiz ile çarparsınız ne olur? kırk bölü on olur. dört, yani dört lira ödemesi lazım değil mi gençler? on lira salatalığa verdi.
Evet.
dört lira kivilere verdi. Çünkü bakın beş liradan az yapacak. beş liradan fazla yap, fazla yapmaması lazım. Çünkü on tane almıyor. Tamam mı arkadaşlar?
Sonra geldik bir buçuk T L olan limonlardan iki tane aldığına göre. Bak ben size ne öğretmiştim geçen yıl arkadaşlar? Bunu on beş bölü on olarak yazabiliyordunuz değil mi? Ondalık sayılarda virgülden sonraki sayı kadar paydaya sıfır atıyorsunuz. Başında bir olacak, paydaya sıfır atacaksınız. Sonra bunu sadeleştirdiğinizde bakın üç bölü iki oluyor. Demek ki nedir? bir buçuk oldu üç bölü iki değil mi? İki tane aldığına göre çarpı iki diyorum. İkiler birbirini götürür. üç lira verdi arkadaşlar. Bakın limona da üç lira verdi. otuz tane de yumurta almış. Hay maşallah, yumurtanın tanesi yirmi beş lira. Şimdi e, gelelim buraya arkadaşlar. Şu kadarın aldığını biliyoruz ama yumurtayı kaç liraya aldığını bilmiyoruz değil mi gençler?
Evet.
Geriye de diyor altı, altı T L'si kalmış diyor. Demek ki bu paraya bir de artı altı ekleyeceğiz. Bunun hepsinin toplamı ne yapar? altı ile dördü toplarsınız on. Buradaki on ile toplarsınız yirmi. Bu da bir de bu geldi yirmi üç lira. Değil mi arkadaşlar? Demek ki siz demek ki siz ne yapacaksınız arkadaşlar?
Evet.
otuz tane yumurta almış ya. otuz elli liradan elli liradan yirmi üçü çıkarttığınız takdirde gençler yirmi yedi kalıyor. Değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Aşağıdakilerden hangisi? yirmi yediyi de otuza bölerseniz arkadaşlar, ikisi de üçe bölünür bakın. Ne olur? dokuz bölü on olur. Bu da ne yapar? sıfır virgül dokuz lira yapar. Yani bir yumurta kaç liraymış? otuz tane yumurta aldığı için yirmi yediyi otuza böldüm, sıfır virgül dokuz yaptı. Böylece siz buradan yumurtanın fiyatını bulursunuz. Değil mi gençler? Zaten kivinin fiyatı biliniyor.
Evet.
Salatalığın fiyatı biliniyor. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Kilosunu, kilosunu bilemeyiz. Sadece on T L'lik aldığını biliriz. E, limonun da arkadaşlar tane fiyatı biliniyor. Bunların kilosunu bilemeyiz. Neden? Çünkü bunlar tanesi olarak satılıyor. Bakın tanesi, tanesi ve salatalıkta e, on liralık olarak kaç tane olduğunda kilo olduğunu bilmiyoruz. Adam on liralık tartıyor. İster yarım kilo gelsin, ister otuz gram gelsin. Değil mi arkadaşlar? İsterse üç yüz gram gelsin. Ama e, D şıkkında, yani Denizli şıkkında yumurtanın fiyatını bulabiliriz. E, kaydı kapatmamış mıyım? Aa, evet, kayıt kayıt kapanmamış arkadaşlar.
Hayır.
Evet, tamam. Ee, sorun değil. Onu da YouTube'a ekleriz. İzlersiniz. Ben şu aralar ekleyemiyorum arkadaşlar. Ee, YouTube'da herhalde hafıza dolu diyor.
Olmadı Ahsen'in YouTube'una eklerim. Oradan izlersiniz. Tamam mı arkadaşlar? Zaten bizden başka kimse.
Öğretmenim, peki Ahsen ablamızın e, YouTube'unda adı ne olarak geçiyor?
Ben size link atarım gençler. Tamam mı Büşra? Ben linki tıkladığınızdan bir şey bulmanıza gerek kalmıyor.
Tamam.
O gün mesela yanlışlıkla Ahsen'in YouTube'una eklemişim. Oradan direkt Ahsen'in YouTube'undan izleyebiliyorsunuz. Ama kimse izlememiş baktım. Hiç izleyen yoktu.
Öğretmenim Ahsen ablamızın YouTube'unu biz bilmiyoruz ki izleyelim.
Hayır, linkini attım gruba. Gençler gruba linkini attım ama kimse açıp izlememiş. Dersi izleyin dedim. Hatta Meryem'le Zeynep gelmemişlerdi. Derse gecikmişlerdi. O yüzden onlar gecikti diye attım. on üç on üç Temmuz iki bin yirmi bir altıncı sınıflarla kazandığım doğal sayı problemleri diye atmışım.
Ben ata bir şey aldım.
O da Ahsen'in YouTube'uymuş. Benimkine yüklenmeyince ona attım. Ee, evet, şimdi devam ediyoruz. Büşra çöz bakalım. Büşra'dan sonra Defne.
Öğretmenim,
Aç mikrofonu. Evet.
bir saniye kalemi alayım. Diyor ki Selim bir sayıyı on bir ile çarp, çarptığında sonucu on üç bin beş yüz seksen beş buluyor. İşlemi kontrol ederken sayının onlar ve
Evet.
onlar ve yüzler basamağındaki yüzler basamağındaki
Evet.
daki rakamların yerle, yerlerini ters aldığını görüyor. Buna göre doğru sonuç kaçtır?
Evet.
Öğretmenim, ben bir tekrar okuyacağım kendi içimden.
Ee,
Bu arada ata geldi.
<laughs> Ata herhalde bir giriyor bir çıkıyor yavrucuğum. Evet.
Ee, ters aldıysa
Evet.
mavi yüzler basamağındaki rakamların yer, yerlerini ters aldığını görüyor. Öğretmenim, heh, bir sayıyı on bir ile çarpmış.
Evet.
O zaman e, şöyle doğru sonuç kaç? Tersmiş bu ikisi.
Hmm. Sonuç on üç bin beş yüz seksen beş ise bunun bir yeri beşmiş. Çünkü birler basamağında beş var. Çünkü çarpma işleminde alta topladı mı zaten şey oluyor.
Evet.
Bir basamak yana kaydığı için orada beş olduğunu oradan anladım hocam. beş ise şöyle bir saniye. Burası
Evet.
elli beşmiş. O zaman dört. Öğretmenim şu mavi yazılan yer var ya, orayı silseniz olur mu? Yok, pardon, burası üç oluyor.
Evet.
Öğretmenim bir saniye şunu sileyim. Hocam yani bu sayıyı elde etmesi lazım ama bin üç yüz elli üçü de ancak
Evet.
üçte olamaz ki şimdi böyle. Öğretmenim bir saniye.
Ne yapmamız gerekiyor? Bak şöyle diyeyim ben sana. Selim bir sayıyı on bir ile çarptığında sonuç buymuş, değil mi?
Evet.
Bu sonucu buluyor. İşlemi kontrol ederken sayının onlar ve yüzler basamağındaki rakam ters. Onlar basamağındaki ve yüzler basamağındaki sayı tersmiş, değil mi? O zaman ilk önce bu sayıyı on bire böleceğiz, değil mi?
Evet. Evet.
Bak on bire bölmemiz lazım. Çünkü bu sayı bulunan bir son-, sayı. Çarptığı sayıda terslik varmış, tamam mı? Yapalım şimdi. on üç bin beş yüz seksen beş dedik. Bunu, bunu on bire bölmemiz lazım.
Ben buraya yazmıştım.
on üçte bir kere var, değil mi? Burada on bir çıktı. yirmi beş kaldı. yirmi beşte iki kere var. yirmi iki çıktı. yirmi iki çıktı.
otuz sekiz kaldı. otuz sekizde üç kere var. otuz üç çıktı, beş kaldı. Değil mi? elli beşte kaç kere var?
Evet.
beş kalır. Demek ki sayımız neymiş? bin iki yüz otuz beşmiş. Çarpılan sayı buymuş. Ama ve lakin bu kişi ne yapmış? Onlar ve yüzler basamağının rakamlarının yerlerini ters görmüş. Onlar basamağımız burası. Yüzler basamağımız burası. O zaman bunlar yer değiştirecek. Bu buraya gidecek. üç ise buraya gelecek. Yer değiştirdiğinde ne olur? bin üç yüz yirmi beş olur. Tamam mı? Buna göre doğru sonuç nedir diyor. Şimdi on bir ile çarp bakalım.
Öğretmenim ben çarpayım.
Çarp bakalım.
beş bin üç yüz yirmi beş üç artı bir dört ha, on dört bin beş yüz yetmiş beş. Ben A diyorum.
Bakalım. Evet, şimdi açalım arkadaşlar. Cevabımız A. Evet. Şimdi siliyorum ekranı. Evet. Büşra Ata. Ata. Çöz bakalım soruyu. Yazarak çözebilirsin. Hangisinde cevap hangisi Ata? Bizi duyuyorsun değil mi? Bizi duyuyorsan elini kaldır.
Sesim geliyor mu öğretmenim?
Evet, nihayet. Çöz bakalım.
Aşağıdaki eşitliklerin hangisinde bilinmeyen sembolün değeri diğer seçeneklerden farklıdır? Hmm,
Evet. Evet. Nasıl çözeceğiz? Ne yapmamız lazım?
öğretmenim, öğretmenim B şıkkı.
Evet. Sence Bursa mı?
Evet hocam, Bursa.
Ama Denizli'ydi. Bak ne diyor? Aşağıdaki eşitliklerin hangisinde bilinmeyen sembolün diğer, değeri diğer seçeneklerden farklıdır diyor. Bak şimdi şöyle yaptık. İlk önce sekiz ile beşi çarptık. Tamam mı? Bak burada sekiz ile beş çarpılmış. Sonra sekiz ile yıldızı çarptık. Bak burada sekiz ile yedi çarpılmış. Demek ki burası yıldız yediymiş. Tamam mı? Sonra diğerine geliyorum. İyi bak.
İlk önce dokuz ile on beş çarpılmış. Sonra da dokuz ile çiçek çarpılmış, değil mi? Ama bunu istersen ince, parantezin içine de yazabilirsin. Demek ki bu neymiş? Burası on beş eksi yıldız, tamam mı? Eşittir sekizmiş. Böylece yıldız eşittir ne olur? Yıldız eşittir, pardon çiçek eşittir ne olur? yedi olur, değil mi? Evet. Tamam mı? Şimdi burayı da anladın mı? Diğerine geliyorum. kırk beş ile neyi çarparsan diyor. Yine kırk beş ile yuvarlağı çarparsın. O zaman ne yapmamız lazım? Bak şimdi bunun içinde yeşili seçeyim. Ha yedi çarpı kırk beş demişsin, ha kırk beş çarpı yedi demişsin. Tamam, bunlar olur. Şimdi diğerine geliyorum. Burada da diyor ki bak diğer seçeneklerden farklıdır diyor. Tamam mı? Burada ise bak hep sonuçları vermiş, çarpanları. Bak burada içini vermiş, çarpılacak. Burada içini vermiş, burada da yine içine, içinde çarpılacak olanı vermiş. Ama burada neyi vermiş? Ana çarpma, çarpan olanı vermiş. Anladın mı? Bunun adı ne? Ana çarpan. Yani asıl çarpan bu. Tamam mı? Asıl çarpanı sormuş. Diğerlerinde hep neyi sormuş arkadaşlar? Çarpılanı sormuş. Bakın bunlar hep ne arkadaşlar? Bunlar çarpılanlar. İkinci çarpan, yani çarpılanlar. Bu ise ana çarpan. Bakın burada ikisinde de on yedi yok. Demek ki burası on yedi olacak. O yüzden bu diğer seçeneklerden farklıdır arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum gençler, anlamadıysanız. Bunlar ikinci çarpılanlar. Tamam mı arkadaşlar? İkinci olanlar. Ama burası bak burada da ikinci çarpılan. Bunlar hep ikinci arkadaşlar. Gördünüz mü? Hep ikinci. Ama burada ise bu çarpan arkadaşlar. Yani ilk çarpan bu. Değil mi? İlk çarpan. Diğer anlamıyla ne arkadaşlar? Bu birinci çarpan. İşte aradaki fark budur gençler. Tamam mı? Evet, diğer soruya geçelim. Evet. Bu soruyu da Esila sen çöz bakalım.
Tamam hocam. Eşitliğinde, eşitliğinde üçgen yerine gelmesi gereken doğal sayı kaçtır?
Evet. Ne yapmamız gerekiyor? Çarpılanlara bak. Çarpılanlara bakınca ne olur?
Ee, bir dakika.
Şimdi bak burada yüz var değil mi? Burada yüz var.
Evet.
Burada da yüz var. Burada on var. Burada da on var. Ama şu üçgenler ortak olduğuna göre demek ki bu neymiş? elliymiş. elli ikiymiş değil mi arkadaşlar? Bakın ilk önce yüz ile çarpılıyor. Sonra neyle çarpılıyor? on ile çarpılıyor. Demek ki neymiş cevabımız?
On.
elli ikiymiş değil mi?
O.
on nereden çıktı Büşra? Büşra! Tatil sana yaramadı Büşra.
<laughs>
Ben, biz seni tatile falan göndermeyelim. Aha, ses de kaydoluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın.
<laughs>
Evet, bu çocuk ne zaman tatile gitsin bir şey beceremiyor ya. Kalıyor öyle, tutuluyor. O eski performansını kaybediyor. Evet, Zeynep, Meryem de kaybolmuşlar. Nereye gittiler acaba? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Çöz bakalım Büşra. Arkadaşlar bu konular size yazılıda çıkacak. Seneye altıncı sınıfta, seneye altıncı sınıf bursluluk sınavında çıkacak.
Tamam hocam.
Bu, bakın bunlar kolay sorular. Bunların daha zorları var.
Öğretmenim demiş ki bir hesap makinesinde altı rakamının buluştuğu tuz boş tuş bozuktur. Bu hesap makinesinde kırk altı çarpı on yedi işlemini yapacak olan birisi bu işlem yerine aşağıdaki iş, aşağıdaki hangi işlemi yaparsa aynı sonuca ulaşamaz demiş hocam.
Evet. Evet.
İlk önce kırk altı ile on yediyi çarpacağız. Çıkan sonucu buradaki işlemlerin içinde arayacağız. altı kere yedi kırk ikinin ikisi, elde var dört onluk. yedi kere dört yirmi sekiz, dört daha otuz iki.
Evet.
kırk altıyı da otuz ikinin altına yazıyoruz. Topladık. Topladık mı da yedi yüz seksen iki çıkıyor.
Evet. Ne olacak bakalım?
Bu sonucu şimdi A B C D işlemlerinin içinde arayacağız. A işleminde otuz dokuz artı yedi çarpı on yedi demiş. otuz dokuz artı yedi yapacağız ilk önce. otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Öğretmenim otuz dokuz artı yedi kırk altı eder. Zaten çarpı on yedi eşittir yedi yüz seksen iki ediyor.
A şıkkı değil, o yüzden eledik. B şıkkında demiş ki kırk sekiz eksi iki, işte bu da kırk altı ediyor. kırk